Dövizli işlem yapan işletmelerin, yani ithalatçı ve ihracatçı firmalarımızın kur riskini garanti altına almaları büyük önem arz etmektedir. Riskten arındırma, korunma diyebileceğimiz hedging ile döviz kurlarındaki değişimlerden olumsuz etkilenmenin önüne geçilmesi mümkündür. İhracatçı işletmelerimiz hedging ile gelecekteki kurların düşmesinden dolayı oluşabilecek zarardan vadeli döviz işlem gerçekleştirerek kurtulmaya çalışmaktadır. İthalatçı işletmelerimiz ise hedging'e devalüasyon beklentisine karşılık başvurmaktadır. Kurlar yükselme eğilimindeyken ithalatçıların, düşme eğilimindeyken ihracatçıların başvurduğu hedging işlemlerinde temel gaye, temel maksat döviz kurlarından olumsuz etkilenmenin önüne geçmektir. Bu bağlamda kur riski taşıyan ithalatçı ve ihracatçı işletmelerimizin kendilerini forward ya da futures işlemleri yaparak hedge etmelerini önermekteyiz.